Bilmiyorum abi ya. İnan bilmiyorum yani. O kadar karışık, o kadar dolu ki ne anlatsam elimde kalır yani.
Ne anlatsak anlamsız kalacakmış gibi hissediyoruz bazen.
Kaldık bir anlamsızlığın içinde. Ondan sonra anlamlı olan her şey de anlamsız geliyor artık.
Garip ve bazen bizi içine çeken bir şey gibi hissediyorum, biliyor musun?
Bir de dalga gibi de hatta böyle ne kadar çırpınırsan çırpın dalga alıyor götürüyor seni işte.
Ama nereye götürdüğünü hiç söylemiyor.
Sen nereye götürdüğünü hiç bilmiyorsun zaten.
Sonra bir yerde kendini nefes almak zorunda buluyorsun.
Ya da abi işte bir kıyıya vurmayı bekliyorsun.
Güneş doğar, güneş batar. Ama insan uyumaz bazen düşünür. Geceler kısa çabuk geçer. Ama insan uyumaz bazen.